3D yaz... Eh? Gel bana 3D yazıcı.
Selam Lemur severler, yeni bir 3 boyutlu
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Flower'ın ve Burak'ın Gencoğlu'nun ekipmanları bitti. Silahları hazır, tüfekleri hazır. 1000 lira yollasınlar göndereyim. Sağlam uğraştım. Yaklaşık 5 gün boyunca bastım. Hatalı basılanlar, yok efendime söyleyeyim temizlemelerim falan. Yani artık VR'da çatır çatır ekipman kullanabilirler. Flower yaşıyor mu? Yaşıyordur herhalde.
yazıcı videosundayız ve bu sefer konumuz 3 boyutlu yazıcıyla basabileceğiniz ilginç ve işlevsel ürünler. Çoğunluğu ilginç ürünler ama arada birkaç tane de işlevsel şey var. Bugün göstereceğim ilk baskı kurmalı bir araba maketi. Şöyle eskiden yandan
Ulan filamente 1000 lira verdim lan geçen gün. Tabii alacağım parayı. Öğrenci evine gitmiş. ETS sesi geliyor. Oğlum ben o yayını kapatmadım mı ya? Ha, kapattı, şimdi kapattı.
kurulan arabalar vardı ya, onlar gibi şöyle iki farklı parçadan oluşuyor. Bu da normalde böyle tek parçaydı da ben bunu talvadan çıkarırken kırdım.
Neymiş bu?
Buradaki parçaları birleştirdiğimizde mekanik bir arabaya dönüşecekmiş.
Araba mı?
Daha denemedim, bilmiyorum, birlikte deneyeceğiz. Hemen önce bu parçaları buradan alacağım.
Tanınmış birisiyle nasıl sohbet edilebilir? Çünkü çok fazla çekingen var. Bu konuyla ilgili sen de tanınmış birisi olduğun için fikir verebilirsin bence. <laughs> Ha ha diye gülmüşsün. İlk sorun ulaşmak zaten. Ne kimle konuşacağım? Bir ismini ver bakayım. Bir isim ver. Ben tanınmış biriyim gibi tavır alan bir adam değilim. O yüzden bilemem onu. Ama isim verirsen belki benim konuşmuşluğum vardır. Taktik veririm. Belki taktik veririm.
Şimdi şu parçaları birleştirmem gerekiyor.
Güzel basmış bu arada. Abi Eightborn'da haftada 2 yayın yasağı, yayıncılar hangi gün olduğunu kendi seçsin. Kendi seçtikleri günler RP yayın dışında yayın yaparlar. Embol kaçırmayız. Kendileri seçsin değil de belki oylama yaparız. Hani bu hafta şu günler mi şu günler mi siz karar verin deriz. Öyle yürütebiliriz. Zaten haftalık gündelik olarak onlar güncellenecekti. <clears throat>
Evet, ilk modelimiz hazır. Tamamlandığında şu şekilde gözüküyor. Şurada bir kurma kolumuz var. Bunu çevirdiğimizde şuradaki yay gevşiyor ve orijinal formuna dönerken buradaki dişlileri çeviriyor.
Oha! Allah Allah!
Tam tersi şekilde gevşetmek yerine yayı sıkabiliyoruz da.
Oha, iyiymiş.
Sıkıştırırsak biraz daha az hareket payımız oluyor ama bu şekilde daha doğru hissettiriyor nedense. Yine saldığımda bu eski formuna gelip buradaki dişleri çevirerek arabanın hareketini sağlıyor. Özetle olay bu. Şimdi hemen bir deneyelim.
Yapalım lan bundan.
Başarılı. Birazcık patinaj çekiyor ama. Halının üstünde denesem daha rahat gider mi ki? Masanın üstü kaygan olduğu için direkt burada patinaj çekerek devam ediyor çünkü.
Reis, benle karınca çiftliği görüşmek istiyordum da iflas etti. Seninle dalga geçiyorlar. Çin aşısından sonra karınca çiftliği diye benziyorsun. Ben onunla konuşmak isterim. Tamam, ben karınca çiftliğimle bağlantıyı kurarım sana. Ne dedin yemin ediyorum anlamadım amına koyayım.
Halının üstünde de torku yetmedi. O zaman parke deneyelim bir de, tam ikisinin ortası. Ne çok kaygan ne çok şey. Yok, burada da patinaj çekiyor.
Oğlum niye dalga geçiyorsunuz?
Yani model
Adam belki yabancı ya. Belki Türkçe bilmiyor. Ya elinden geleni yazmış. Allah Allah.
olarak muhteşem değil fakat dişlilerin çalışma mantığını anlamak açısından bence güzel bir model. Çünkü şuradaki yayın ufak bir hareket payı olmasına rağmen dişliler yardımıyla bayağı fazla hareket.
Yani ben böyle bir şey basmam bu arada. Yani basılabilir bir şey ama ben basmam çünkü bir kez kurarım, bir daha da kurmam onu. Bak bu güzel. Aa, çekmece.
Sadece iki parçadan oluşuyor. Bir çekmece bölümü, bir de çekmecenin haznesi. Bu masaların altında kullanabileceğiniz pratik bir çekmece. Ben bunu şuradaki masanın altında kullanmak için bastım. Bunu buraya takacağım ve içine şurada masamda sürekli yer kaplayan hafıza kartları, flash bellekler vesaire var.
Aynen bende de var.
Bunları koyacağım. Hatta belki gözlüğümü falan da bunun içine koyabilirim. Hatta hemen bir çiftli bantla deneyelim. Burada vida sıkabileceğiniz yerleri de var ama ilk önce yerine emin olmak istiyorum.
Gerek yok.
Yani belki de o tarafa asarım daha sonra. Burada pratik olacak mı onu göreyim. Emin olduktan sonra sabit bir düzene de geçerim.
Bak bu basılır. Bu güzelmiş.
Elimi atıyorum, açılıyor ve içine bayağı bir ıvır zıvır sığıyor.
Ana çok güzel lan, bundan basacağım.
Tek hoşuma gitmeyen tarafı
Dur bakayım burada nerede onun dosyası? E oğlum hiçbirini atmadım. Kullandım, bastığım modeller. Aa, kendi şeyi varmış. Sayfası varmış Mendebur'un. Çekmece anında bu. Şunu bir basalım. Ben bunun için evet bir tane airsoft silahı tabancası koyarım oyuncağa.
pim yok sonunda, yani sonuna kadar geliyor direkt. Bir de şurada durdurabilecek bir pim olsa muhteşem olurmuş ama o basit. Şuralara bir yerlere ekstra bir delik açıp oraya taktığım vidanın ucunu birazcık uzun bırakırsam orada bunu durduracak bir şey de olmuş olur.
Olur. Helal lan.
Pim gibi bir şey olur. Ben bunu sevdim. Bu güzel. Şimdi ilginç bir tanesinden devam edelim. Bu sefer göstereceğim baskı sadece şu kadar. Tek bir parça, şöyle şu kadarcık bir şey. Bunu herhangi bir CD ya da DVD'ye yapıştırıyoruz.
Yapma.
Sonra bir balonu şişiriyoruz ve buraya
Ana şey gibi. Bu altından üflemeli böyle bir şey vardı. Neydi oynuyorduk hani o zınk zınk vuruyorduk. Uf, hava veriyordu hep. Ha, hovercraft neydi lan o? <laughs> Hovercraft yazışını ne yok senin. <laughs> Hovercraft.
tutturuyoruz. Balonu saldığımızda bir hovercraft'ımız oluyor.
Çok kötüymüş. Daha havalı bir şey bekliyordum açıkçası, o kadar çıkmaz artık.
<laughs> Çok kötüymüş.
Neyse, bunu unutalım. Herhangi bir balonu alıp şu dar kısmını kesiyoruz. Bunu şu vida bölümüne sıkıştırıp yerinden kolayca çıkmasın diye bir de buraya sıkıştırıyoruz. Ve basit bir sapanımız oluyor. Bayağı da güçlü gibi ha. Hemen deneyelim. Önce bir kağıt parçasıyla
Bu başka bir amaç için de kullanılabilir ha.
deneyeceğim. Sakatlık çıkmasın. Çıkarttığı ses kadar güçlü mü anlamadım. Bayağı ses çıkarttı ama
Ah.
biraz daha ağır bir şeyle deneyelim. Şöyle küçük bir parça plastikle deneyeceğim. Umarım bu balonu patlatmaz. Oha, güçlü. Bayağı sert çarptı. Tamam, çıkarttığı ses kadar varmış. Başka
Şş, ayıp. Ayıp lan. Adam sonra izliyor bizim bu kesitleri, bana mesaj atıyor. Ne terbiyesiz adamlarsınız diye. <laughs> Öyle bir şey yapmıyor da. Geçen gün o masaj aleti vardı ya. Masaj mıydı o? Tabii <laughs> elektrikli olan. Flower'ın o terbiyesiz yaklaşımdan dolayı adamcağız yarım saat gülmüş.
neyle deneyebiliriz ki bunu? Şuraya kapıyı gören bir kamera daha koyayım. Ve bir Adana çöp şişle devam edelim.
İnce o ya. Bayağı gidiyor.
Ben bunu sevdim. Yani şu an bilyeyle, somunla, mumunla o tarz şeylerle de deneyebilirim ama evin içinde birazcık sakat olabilir onlar. Daha sonra köye gidersem orada bahçede denerim ben bunu, orada size gösteririm. Şimdi işlevsel bir şeyden devam edelim. Yine şöyle sadece iki parçadan oluşan bir modelim var burada. Bunların ikisi birbirine şöyle giriyor.
Bu...
Ve bunu bir kulaklık standı yapıyorsunuz. Birkaç sene önce yaptığım bir 3 boyutlu yazıcı videosunda bir kulaklık standı basmıştım. O böyle clips mlips hiçbir şey. Böyle öne baksa da olur ama sanki yan... Bu tarz şeyleri bilgisayarda böyle otomatik olarak kilitleniyor. Şöyle uç kısmına atacağımız şeyi bırakıp şuradaki pime bastığımızda atıyor. Ve
Ebrar ne? Tuğkan abim seni gerçekten çok seviyorum. Ne olursa olsun her zaman buradayım. Kimse sevmese bile ben seveceğim. Kimse desteklemese bile ben seni destekleyeceğim ulan. Ne olursa olsun her zaman mutlu ol asla. <laughs> O nasıl bir sevgidir ya? Ne olursa olsun deme. Bir gün beni sevmemen gereken sevgiyi hak etmeyecek bir hareket yaparsam sevme.
kapının oraya kadar gitti. O kadar ileri gitmesini beklemiyordum. Şöyle bir tekrar deneyip size gittiği yeri göstermeye çalışayım. Ya kapının oradaki paspasa kadar şekilde çıkmış.
Adam her türlü kapıyı vuruyor.
Direkt kapının
Bunu ben yapmıştım. Bu çok tatlı bir şey. Bu kulak temizleme çubuğu fırlatıyor.
oraya kadar atabiliyor. Bunu başka bir şeyle daha denemek istiyorum. Mesela bir kalemle yerleştiriyoruz.
Dur bakayım.
Şöyle çalışan bir arbaletimiz oluyor.
Yok lan, bu kalem atıyormuş.
Bu da bayağı güçlü duruyor ha. Hemen bunu da bir deneyelim.
Muhtemelen kamerada yakalanmadı bile. Bu bayağı hızlı atıyor. Şimdi yine şöyle bir mesafe testi yapalım. Ucuna bir parça kağıt koydum. Bu da direkt kapının oraya kadar atabiliyor. Bunu başka bir şeyle daha denemek istiyorum. Mesela bir kalemle deneyelim.
O iyi gider.
Kalem belki birazcık fazla gelebilir bu kadar küçük bir şey ama denemekten zarar gelmez sonuçta.
Yok yok, iyi gider, iyi gider, iyi gider.
Şöyle bir para kesesine ihtiyacımız var bunu deneyebilmek için. Bunun içi komple bozuk para dolu. Bu ilkel bir para göre gitmek.
Aa!
Şöyle uydur tane falan. Evet, bakalım uydurma çözümümüz işe yarayacak mı?
Bu güzelmiş ya.
Bence okey. Şu anki haliyle gayet güzel çalışıyor. Şimdi sırada göstereceğim model imkansız masa olarak geçiyor. Çünkü
Ya Lemur, bunu neyle bastın sen? Senin basma alanın kaça kaç ya?
bunu birbirine bağladığınızda böyle havada uçuyormuş gibi garip bir izlenim veriyor. Açıklaması zor, göstermesi daha kolay olacak muhtemelen. O yüzden direkt şunu bir yapıştıralım. Ben misine kullanacağım. Bu iş için misine orta kısmı sanırım başardım. Muhteşem denge yapamadım çünkü kenarlardaki misineler yanları da normal ipe çevirsem güzel olabilir ama şu incecik ipin her
Çok iyiymiş de çok gereksiz değil mi ya?
yerini taşıyabileceğini sanmıyorum.
Ha ne oldu, patladı.
Ortadakinden dolayı çekemiyor. Bu yüzden burada sanki böyle olmamalı gibi geliyor ama böyle. Şimdi sanırım bu iplerle mantığı daha güzel anlatabilirim. Mesela şu kısma baskı yaptığınızda şuradaki 3 bölge tutuyor burayı. Diğer kısma geçerseniz diğer üçüne aktarılıyor ve diğer kısma geçerseniz buradaki üçüne aktarılıyor gibi. Ve her koşulda en azından 3 tanesi gergin olduğu için bir şekilde üstündekileri tutmayı başarıyor. Çok kenarlara yüklenirseniz her an denge bozulabilecek gibi. Ama şurası gevşek olsa bile dediğim gibi bunlar gergin olduğu için herhangi bir sıkıntı. Bu taraf.
Yani
Neyse, bu da tamam. Yani buna işlevsel şeyler gördük. Bu
kötü değil.